Hop, hemen geri geldim. Tabii siz bunu bir gün sonra ediyorsunuz da ben arka arkaya çekiyorum. Az önce videonun sonunda söyledim. Bu videonun da başında söyleyeyim. Videoyu beğenip abone olalım. Yorumlar atalım. Birazcık eee, etkileşim verelim kanala. Kanal büyüsün. Hep beraber daha güzel seriler çekelim. Ben de hem etkisini göreyim e, U F C'nin kanala ki U F C videoları da gelmeye devam etsin. Belki bu seri biter bitmez başka planlarım da olabilir yani. Aklımızdan geçen şeyler var. O yüzden ben şimdi antrenman yapmaya gidiyorum. Siz devam ediyorsunuz. Bir dakika dur. Tamam. Evet, geri geldim. Şimdi ee, takedown'u fullledim. <laughs> Niye? Ee, U F C'ye girince şurada bir perk dikkatimi çekti. Size göstereyim. Nerede o? Nerede o? Bu mu lan? Değil. Bu iş değil. Değil. Şu mu lan? Burada bir şey vardı kısacası. Bulamıyorum şu an ama. Diyor ki takedown'la diyor adamı indirdim mi diyor. O adamı diyor götürürsün diyor. Nerede lan o? Ben okuyamıyorum da bu arada. Improved submission defense in top positions. Power takedowns do more damage. Yani o kaldırıp vurmalar var ya. Onlar adama bayağı damage verecek. Ondan iki tane yaptım mı, iki tane de çaktım mı adam iner zaten. Şimdi yirmi iki puanımız var. yirmi iki puanla da şunu speed'ine vereyim diyorum ya. Takedown defense yok. Takedown yani yerde de iyiyiz. Takılırız yerde ama sadece yumruk atıyoruz. Bari onu hemen arttıralım şöyle. Haydi bakalım. ikide iki gidiyoruz. Yani son ikide iki gidiyoruz, öyle söyleyeyim. İki maçtır galip geliyoruz diyelim. Deniz Yıldırım. Alman asıllı.
You ready to fight? Ready? Let's go.
Gel bakalım buraya. Rakibimiz bir kickboksçu. Biraz ayakta oynayıp doğru yeri bulduğumuz zamanda da sokacağız. Hoppa, sakin sakin sakin. Sakin. Şu an kickboksçuyla dümdüz kickboks yapıyorum. Yani onun güçlü olduğu tarafta dövüşüyoruz şu an. Fark ettiğiniz gibi. Zora düştüğümüz anda kendisini yere indireceğiz. Şu an çok zora sokamıyor kendisi beni. Ben daha aktif dövüşüyorum.
Çok iyi yırttık o yumruktan. Oo, o ne lan? Gördünüz mü komboyu? Sen gelsene kanka. Ben uğraşamayacağım seninle. Oo. Bizi öldürür ha bunun bizi. Burada da biz dövdük lan. Tamam. Bu adam hemen beni indiremezsin diyor. Oğlum adam vurdu mu tak ediyor lan. Sesi duyuyorsunuz değil mi bana vurduğunda? Adam ittiriyor beni bak. Geleydin o tekmeyi de bir ağzının içine yiyeydin yumruğu. Ciğeri aldı. Biz de ciğere tekme girelim. Bu arada biz ciğere yumrukla girebiliriz ya şu şekilde. Sakin. Rakip boksör gibi bu arada. Kaldırıp vur artık, burada adam çift görüyor kardeşim ya. Hıncı alıyor bol bol. Rakip Muay Thai'ci. İyi bir yumruk. İyi bir yumruk daha. Sakin. Çok sakin. Şu an çok şeysi. Of, dönüşü gördünüz mü? Harikaydı. Rakibin push kick bile bizi ne kadar etkiliyor. İyiyiz. Low da yoklayayım dedim ama. Hop. Şöyle yapacağız. Bam. Bam. Şu an adam yakalıyor bizi. İyi yakaladık. Ah! Sakin. Bir tane alttan. Ah! Şunu oturtunca çok keyif alıyorum ya. Bir tane mideye. Hop, giremedik. O girdi. Tamam hocam. Geldim. Hocayı dinledim. Hocayı dinledik. Bir tane daha. Ah! Stamina'yı çok yorduk. İyi döndü. Biz girdik. iki üç iki mu? Dur hocam, şimdi değil o.
Onu hak ettik. Ya biraz yakın dövüşmemiz lazım bu arada. Şimdi çok iyi bozduk. Rakibin de şeye git ona vur tarzı şeyler veriyor ama o kadar kolay değil hocam o işler. Hoca bitir diyor bu arada bizim. Hocam bunu yer mi artık? Yesin ama artık ya. Abartmayalım bir şey be. Hop. Mideyi yokladık. Bir low çakalım. Hey sakin. Sakin sakin. Son dakika. Hadi lan. Son saniye bir tane daha sıkıştırım izledik. İlk round harika dövüştük bence. Yani rakibin puan şansı bile az yani. Çok ağır yumruklar yedi. Ya şu an ayakta yumruğuz. Ya nasıl tıpkı geçen sene ayakta yine evet overpunch kullanıyorduk ama asıl olayımız tekmeler ve dizlerdi ya. Bu sene de asıl olayımız yumruk ve güreş.
Are you ready?
Adamı almaya çalışıyoruz, alamıyoruz. E, alamıyorsak deneyeceğiz abi. Gördüğüm boşluğu dolduracağım yani. Tam da bu arada standdan çok çabuk dönüyor. Bilmiyorum, ben bu kadar stun yaşasam şu an şu hale gelmiştim yani.
Come on, get up.
Alt garda geç buradan. Ver lan şu kolunu. Ver kolunu, ver kolunu, ver kolunu. Baygınsın zaten. Ne diyorsun ya? Bak sen şu aslan parçasına.
Come on now, do something.
E bir de buradan boğayım seni. Dur dur dur. Bir de buradan boğayım seni. Bir de buradan boğayım. İşte bu, işte bu. İşte bu. Yumruklarla yıldırdık. Boğduk. Bu kadar. Bitti. Hadi. Hadi. E, o ağır yumruk. Adamı yere indiren. Adam bir saattir yere almaya çalışıyorum ama takedown defense'i çok iyi adamın. Sürekli alıyor beni. Yani dört buçuk yıldır takedown'um olmasına rağmen adamı alamadım bir türlü. Ama yumruklarla indirdikten sonra hemen yerde pam, boğdum bak şu. Görüyor musunuz? Ben yapmıyorum, o yapıyor.
And your winner by submission,
Kafayı buraya alıp hop kilitliyor şuraya.
Üçüncü galibiyet, üçü de submission'la. Bu submission'lar benden güreş kariyeri isteyen kardeşlerime gelsin. İsmini hatırladıklarımdan U F C Fighter beş vardı. Erkan vardı. Erkan. Başka kim var? Durun lan okuyayım onları size. Adamlar her şeye geliyor. Her videoya gelip yorum atıyorlar. Boynumuzun borcudur. Erkan Asmer. Oyun zamanı otuz yedi kırk dokuz. Kerem Ait üç yüz yirmi dört elli altı. Ee, bir de U F C beş Fighter sıfır bir. Bu adamlar U F C istiyorlardı. Onlara istediğini verdik. İnanılmaz. üç win üst üste. üçü de submission'la. Taş gibi oynuyoruz. Taş. Ben yine şeye bakmayı unuttum bak. Neyse. Hemen şu yirmi dördü gözünüzün önünde bir harcayayım sizin. Çatır çatır. Punch speed'e vereceğim abi. Punch speed'i biraz arttıracağız. Fight offer. Hocam artık bizi bir atsam mı U F C'ye ya? Bu kim oğlum? Miguel Vasquez. Bunu öldürürüz lan. Gelsin de. Bunun hiç şansı yok bize karşı. Ya beş haftada beklemesek mi? Ama karakteri geliştirelim ki U F C'ye gittiğimizde taş gibi gidelim. O yüzden beş hafta verdim. Ben antrenmanları yapıp geliyorum. Ne diyor? Ya hareket öğrenme muhabbeti. Neyse ben bunlara bakacağım ya. Siz takılın. Çık adam yok ya anasını satayım. İstesem de yapamıyorum şu an. Neyse biz devam edelim. Geri döndük. Rakibimiz ona üç gidiyor. on galibiyeti, üç mağlubiyeti var kariyerinde. Aklımızda bir şeyler var işte. Sosyal medya ben hiç bakmadım lan bu oyun. Hiç bakmadım. Hiç. Aa, lan hype basacağız oradan, oradan hype basılıyordu falan. Neyse bunları U F C'ye saklıyoruz diyelim. Öyle diyelim. Ha şey göstermeyi unuttum yani neleri geliştirdim. Ee, yumruk hızı, kalanları da full sağlığa harcadım. Bacak sağlığı işte, vücutta bir yerlerin açılmasını engelleyen, daha doğrusu zorlaştıran, ona direnç gösteren özellik. Onlara hep yatırım yaptım. Rakibimiz bütün vücudu saplamış. Size bir şey diyeyim mi? Bak bu dövüş düz knockout da bitebilir yani. Bilmiyorum, rakibi biraz küçümsüyor olabiliriz ama Şunları falan çok yiyecek gibi ya. Biliyorsunuz. Bunu öylesine attım. Yani bilmiyorum. Girdim yine. Aynı komboyla. İyi yemedi bu sefer. Sonra kroşeyle girdik. Yine almadı. Hop yakalıyordu vallahi. Biz yakalayalım onu. Bir saniye. Bir saniye, bir sakin. Bence yakaladık. Yok abi, bunu bile yakalayamıyoruz ya. Şu adamı alamıyorum. Sakin. Millet bizi takır takır alıyor ama biz kimseyi alamıyoruz. Lan. Çık üstüne ya. Çık. Çık anasını satayım, çık. Gel artık. Artık gel. Diretme bir şeyi. Arkadaşı yavaştan uğurlayalım. Katılım için teşekkür edelim. Yavaştan uğurlayalım. Oo. Oğlum adam direniyor lan. Sana helal olsun lan. Asla buraların adamı değilsin ama hala direniyorsun. Bravo. Bir tane de şöyle vahşetli bir galibiyet alalım ama bu biraz rakip belliydi ya. Rakibi birazcık önümüze çömez gibi yani al ye diye koymuşlar yani. Biz bizi knockout eden adamın karşısına bir yıl sonra çıkıp adamı submission götürmüşüz. Yani bu arkadaş birazcık düşük, düşük seviye kalacağı belliydi zaten. Yani ama iyi oldu. Bütün maçlarımızda submission gitmesini istedim. Ki yine de submission denedim. Ama gerekeni yaptık. Arkadaşı evine yolladık. Evine yolladık. Ben de videoyu burada bitiriyorum. Ee, diğer videoda muhtemelen artık U F C'ye adım atarız diye tahmin ediyorum. Videoyu buraya kadar izleyen varsa yorumlara yazsın. Merak ediyorum gerçekten buraya kadar izleyenler var mı diye. İkincisi de beğenip abone olup gerekli etkileşimleri vermeyi unutmayalım. Haydi kendinize iyi bakın. Ben kaçar.